Merhaba İkizler Burçları. Bu haftaki açılımımızda neler göreceğiz bakalım. Hangi mesajları alacaksınız? Horoskop açılımının ikinci bölümü olacak bu. Doğum haritasının evlerinin konularını dikkate alarak bu açılımı yapıyor olacağım. Evet, şimdi ilk kart eşiniz, ortağınız, partneriniz ya da önemsediğiniz bir kişi, konu, karşınızda duran konu nedir? Onunla ilgili olacak. Bakalım. Tılsım Kraliçesi. Şimdi burada tabii ki e, uyumlu, sabırlı, özenli olmamız gereken bir zaman işaret ediliyor. Belki de bir şeyler olacak. İstediğiniz şeylere ulaşacaksınız. Büyük hedefleriniz var belki de. E, fakat o gün bugün değil. Yani bir inanç var ama henüz onun için biraz daha zaman gerekiyor. Yani bu bakış açısına sahip olmanız gereken, o e, eminlikte <laughs> olmanız gereken bir zamanı işaret ediyor Tılsım Kraliçesi. Belki zaman zaman kendinizden şüphe de ediyorsunuz. Yani e, acaba akıntıya karşı kürek mi çekiyorum, ben ne yapıyorum dediğiniz bir zaman da olabilir. Ama doğru yolda ilerliyorsunuz siz. E, güvendesiniz diyor e, Tılsım e, Kraliçesi. Yani bu belki de iletişimi de tavsiye eder. Araştırın, öğrenmeye çalışın. Sizi endişelendiren şeylerle ilgili olarak yani bunları anlamaya çalışın. Bunlarla ilgili doğru kişilere o soruları sormuş olacaksınız. Ee, istediğiniz, aradığınız, ihtiyacınız olan cevapları alabileceksiniz diyor Tılsım Kraliçesi. Gelelim ikinci karta. Burada da değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Değnek Prensi. Şimdi bir kişi de toplanmış olabilir. Ee, burada değişim dönüşüm konunuz yirmi yaş civarı genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir konu e, olabilir. E, haricinde tabii burada yapmak istediğiniz ya da planlanan bir şeyle ilgili bir değişim dönüşüm yaşayabilirsiniz ya da bunu yaptıktan sonra sizde bazı şeylerin değiştiğini, dönüştüğünü e, fark edebilirsiniz. E, burada size bir gerilim yaratıyor. Korkularınız var, endişeleriniz var, planlanan, yapılması gereken ya da bir girişiminizle ilgili olarak.
Bu istemediğiniz bir şey değil ama belki de uzun zamandır yapmadığınız bir şeydir bu ya da hiç buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. Ondan kaynaklı bir gerilim yaşıyorsunuzdur siz. Fakat şimdi burada tabii ki kendinize güvenmeseniz de bunu yapmanız gerektiğini söyler Değnek Prensi ve güçlendirecek bu sizi aslında. Bu belki de ilk tecrübeniz ya da dediğim gibi ara verdiğiniz bir şey bu ama sizi güçlendirecek. Ve burada eğer birilerine eşlik etmek, yardımcı olmak, hizmet etmek, desteklemek gibi bir içeriğe sahipse istemeseniz de yapmalısınız zaten diyor Değnek Prens. Çünkü işte bu hedeflerinize ulaşabilmek için bu bir adım olabilir. Yani önce o basamak çıkılacak, destekleme basamağı çıkılacak. Ondan sonra destekleneceğiniz basamağa ulaşacaksınız. Yani burada böyle bir matematik olabilir der Değnek Prensi. Gelelim sonraki karta. Burada da hayatı daha derinden anlayacağınız, hayata bakış, aç- bakış açınızı derinleştirecek, geliştirecek olan konu nedir? Aziz kartını görüyoruz. Orada da maneviyatı güçlü, bir şeylere yürekten inanmış bir kişi, bir erkek belki de bu konuda ufkunuzu açacak olabilir. Siz pek ihtimal vermiyorsunuz. Yani ne alakası var diye düşünüyorsunuz belki ama o kendine inanıyor. Siz de ona inanmalısınız der. Belki de bir şeyleri başaracağı ile ilgili olarak inanıyor. Siz ama yapamaz diye ihtimal vermiyorsunuz yani. Fakat dediğim gibi ona inanmalısınız diyor ve hatta hevesli bir öğrenci gibi olun bugünlerde. Algılarınızı açın, herkesi can kulağıyla dinleyin çünkü sizi geliştirecekler diyor. Yani kulaklarınızı tıkamayın. Yeniliklere açık olun, yeni kişileri dinlemeye, yeni şeyler öğrenmeye açık olun. Sabit fikirli olmayın diyor Aziz kartı. Tabii yine aynı şekilde burada aynı özelliklere sahip olmanız gereken bir zaman da anlatılır. Yani bir şeyi yapmak ya da işte burada bahsettiğim hedeflere ulaşmayla ilgili olarak yani önce kendinize inanacaksınız. O inanç e, yeterli ya da gerekli olan seviyeye gelecek ki ondan sonra başarabilirsiniz. Yani böyle bir e, burada da böyle bir matematik e, olabileceğini söylüyor. Gelelim sonraki karta. Burada da kariyeriniz e, ya da yani saygınlık kazandıracak size konu nedir? Onunla ilgili olabilir. Ya da nasıl görünüyorsunuz acaba? Yani böyle bir konuyla da ilgili olabilir. Araba kartını görüyoruz. Yeniliğin iyi şeyler getireceğini söyler araba kartı. Şimdi burada belki de bir yolculuk da anlatılıyor olabilir elbette. Bir taşınma durumu olabilir mesela. Ya da Burada yeni bazı durumlar, yeni bazı kişiler hayatınıza girmek üzeredir mesela ama siz tereddüt ediyorsunuzdur, etmeyin der araba kartı. Ya da mesela bazı çözülmesi gereken problemler vardır. Yani siz onların etrafında dönüp dönüp duruyorsunuz. Sürekli bakıyorsunuz oraya ama bir türlü oraya doğru gitmiyorsunuz. Hani başkaları yapsın diye bekliyorsunuz belki de ya da daha zamanı gelmedi diye düşünüyorsunuz belki de. Ee, ama artık araba sizde, dizginler de sizde. Oraya doğru sür, sürün artık diyor. Yani başkalarının sizi hani iteklemesini beklemeyin ya da e, size söylemesini beklemeyin. Yapılması gereken şeyi görüyorsunuz zaten. Bunu daha fazla ertelemeyin diyor araba kartı. Ya da belki de bazı e, e, konularda yani size e, daha uzak olan e, seçenekler yani belki de çok daha işinize yarayacak olabilir e, bugünlerde. E, o açıdan da yine şanslı bir zamandasınız diyor. Gelelim sonraki karta. Burada da arkadaşlarınız e, ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminizi görmüş olacağız. Ya da gruplarla ilgili, e, ideallerinizle ilgili gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. Kılıç onlusunu görüyoruz. Burada bir son anlatılıyor elbette. Yani düşe kalka ilerlenen bir konuyla ilgili olarak artık nihayet e, sona gelindi. Yani bu şekilde ilerlenemeyeceğini gördünüz. Öyle bir nokta olmuyorsa olmuyor noktasına geldiniz. Yani burada en azından belirsizlik bitti diye sevinmelisiniz der kılıç onlusu. Çünkü artık daha net olay. Yani siz umut ederek belki de ilerliyordunuz ama baktınız ki yani bu şekilde olmayacak, bu şekilde hedefime ilerleyemeyeceğim, bir güncelleme gerekiyor belki de ya da bu yol değilmiş, başka bir yoldan devam etmem gerekiyor diyeceksiniz belki de. Şimdi bu noktaya geldiğinizde siz her ne kadar bunu bekleseniz de yine de bir moral bozukluğu olabilir. Ee, en azından bir süreliğine hiçbir şey yapmayın der kılıç onlusu. Ama bu zamanı öz eleştiri için değerlendirin. Yani geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Bu konuda da e, gerekli değerlendirme yaptığınızdan emin olun ve bundan sonra ne yapacaksınız? Plan yapın diyor bu hareketsiz kaldığınız süre içerisinde. Yani siz buradan devam etmeyi yine seçebilirsiniz ama mantıklı olduğunuz sürece istekleriniz, duygularınızı işin içine karıştırmayın diyor. Ama eğer ki e, bu yolu bırakmayı tercih ederseniz eğer, e, bitirmeyi tercih ederseniz eğer, bu durumda da yani size kimse hiçbir şey söyleyemez diyor. Bunun da farkında olmalısınız.
Gelelim son karta. Burada da kontrolümüzün dışında olan konu nedir acaba, onu görmüş olacağız. Sürpriz niteliğindeki gelişme diyebiliriz ya da hayal dünyamız diyebiliriz. Tılsım sekizlisini görüyoruz. Şimdi burada sizin zaten yetenekli, becerikli olduğunuz, belki de bilginizin olduğu bir konuyla ilgili olarak bir süreç sizi bunaltabilir diyor. Yani çünkü zor, kapsamlı, uzun bir iş belki de. Yani ondan kaynaklı sanki bu hiç bitmeyecekmiş gibi gelebilir size. Sıkıldınız, bunaldınız, yoruldunuz ama sıkın dişinizi, az kaldı diyor. E, Tılsım sekizlisi, başarı, mutluluk sizi bekliyor. Ve hatta burada becerinizde, bilginizde, yeteneklerinizde bir artış olduğunu da fark edebilirsiniz. Yani son aşamalara geldiğinizde çok bunaldınız ama şöyle bir geri çekilip bak, baktığınızda ben bayağı bir yol kat etmişim deyip kendi kendimizi takdir edeceğimiz, beğeneceğimiz bir zaman da işaret edilir. Ama tabii burada o son aşamalara gelindiğinde de aynen bu şekilde devam edin diyor. Yani zaten detaylara dikkat ediyorsunuz, ince ince işlenmesi gereken, belki de özen gerektiren bir şeydir bu. Dolayısıyla ne disiplininizi abartın ne de gevşeyin. Her ikisini de yapmadığınızdan emin olun diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.